Ferhunde Kalfa yazan Halit Ziya Uşaklıgil. Ferhunde küçük hanımla beraber büyümüştü. Beraber büyümüş olmak imtiyazı Ferhunde ev halkı içinde hususi bir mevki, bir müstesna kader vermişti. Birkaç kereler efendinin ağzından işitmişti ki Ferhunde evin bir kızı gibidir. Onun için hasnaya ne yapılsa mutlaka bir aynı, biraz daha muhtazar, biraz daha hafif olarak ferhunde de yapılırdı. Hiç olmazsa renk itibariyle bir karabet, bir müşabehet gözetilir. Hastaneye bir bayram için mesela pembe ipekten bir kumaş alınırsa, Ferhunde için bir yünlü yahut basma, fakat herhalde pembe bir şey alınırdı. Ve bu Ferhunde için iktifa olunacak bir vicdan imtihanıydı. Onun için hastaya görücüler gelmeye başlayınca da gizli bir sevinç duydu. Bu görücüler kendine de bir izdivaç mübeşşiri hükmündeydiler. Madem ki küçük hanımdan ayrı tutulmuyor, görücüler geldikçe ona kanatlar takılır, merdivenlerden uçarak iner çıkar, yaşmakları, feraceleri almak vazifesini başkalarına bırakarak soluk soluğa koşar, küçük hanıma haber verir, giyilecek esap hakkında uzun uzun mücadeleler eder, sonra bir aralık ortadan kaybolur, 5 dakika sonra değişmiş olarak dönerdi. En mühim vazife onundu. Misafirlere kahve verirdi ve bu rasime için ferhunde kalfa da giyinir, kuşanırdı. Adet etmişti. Mutlaka esvabını küçük hanımınkine yakıştırmaya çalışırdı. Bugün küçük hanım görücülere yeşil mantinlerle çıkacak öyle mi? Ferhunde derhal karar verirdi. O da tirşe basmalarını giyecek. Sonra küçük hanım önde, Ferhunde kalfa arkada görücülerin huzuruna çıkılırdı. Kahveleri verdikten sonra Ferhunde gider, ta küçük hanımın sandalyesine muvazi bir yerde gözlerini indirerek deruni bir hicap ile kızararak ta kalbinden gelen bir titreme ile elinde kahve tepsisi bekler. Burada 5-10 dakika küçük hanımla beraber görücüye çıkmış bir kız hayatını yaşardı. Görücülerin yanından çıkılınca helecan içinde küçük hanımla beraber koşar, onunla odaya kapanır, küçük hanımın boynuna sarılır, zapta kuvvet bulunamamış bir sevinç coşkunluğu ile çıldırdın mı ne oluyorsun? Kendine gel Ferhun de. İhtarlarına rağmen öper öperdi. İlk defalarında "Ah bilsen küçük hanımcığım ne kadar sıkıldım" derdi. Sonraları "Artık alıştım. Şimdi üzülmüyorum. Artık gelin oluversem de" demeye başlamıştı. O mutlaka giden görgülerin kendisine de bir şeyler getireceklerinden bu evin içinde dönen izdivaç meselelerinden kendisine de bir hisse isabet edeceğinden vicdani bir kanaatle emindi. Bunu ne onun ne başkalarının söylemesine hacet yoktu. Bu o kadar tabii bir şeydi ki söylenmesi hatta tabiliğini ihlal ederdi. Madem ki küçük hanımdan ayrı tutulmuyor. Kendi güzelliğine itimadı vardı. Hatta görücüler gelmeye başladıktan sonra küçük hanımla kendi arasında mukayeseler kurar, nispetler tayin eder. Hesap neticesinde kendisine pek de iftihara medar olmayacak yekünler çıkarmazdı. Onun kısa kısa siyah kaşları, yumuşakça küçük siyah gözleri, pek ziyade utandığı zaman donuk bir pembe tabaka altında dalgalanan kişmiri bir rengi geniş omuzlar altında gittikçe darlaşan gövdesiyle hoş bir endamı vardı. Bütün bunları eski kırılmış bir aynadan aşırarak odasında ihtimamla muhafaza olunan el kadar bir parçada uzun uzun tetkik ederek hükmetmişti ki Ferhunde kalfa öyle yabana atılacak bir şey değildi. Yalnız küçük hanımın bir şeyini kıskanırdı. Sarahatle tevil etmeksizin kıskanırdı sarı saçlar kaşlara, gözlere, tene o kadar ehemmiyet vermezdi. Kendisinde bunları karşılayacak kıymetler, meziyetler bulurdu. Fakat saçlar, ah mümkün olsa onları değiştirmek, bu kara şeyleri sarı, sap sarı, sırma yapmak mümkün olsa. Düğüne karar verildikten sonra ufak bir korku ile beraber sevinmekten hali kalmamıştı. Hatta bir gece farkında olmaksızın o korkuyu, lüzumundan ziyade nefsini teslim ettiğini birden hissedince, silkinerek kendi kendisini şiddetli bir azap ile hakikate davet etmişti. Çılgın kız! Çift düğün yapacak değiller ha! Her şeyin sırası var! Kıskanmıyor, aksine o beklenen sıra çabuk gelmek için herkesten ziyade o telaş ediyor, her sabah çarşıya çıkılmak lüzumunu küçük hanımın hatırına o getiriyordu. Bu çarşı seferlerinde hanımlara o refakat ediyor, işlenmiş terlik kutuları, türlü türlü kumaş paketleri, sırmalı bohçalar, havlular, kollarının arasında biriktikçe bunların başkasına taşıttırılmasına müsaade etmeyerek kucağından taşan eşya ile hanımların arkasından koşuyordu. Bunları koltuğunun altında, göğsünün üstünde taşıdıkça, sıktıkça izdivaca nefsince bir yaklaşma hasıl oluyor. Onlardan ruhuna bir hülya kokusu, bir saadet müjdesi geliyordu. Böyle eve neler taşıdı? Terden yaşmağı yanaklarına yapışarak yorgunluktan soluya soluya İstanbul'un bin köşesinden neler neler getirirdi. Ve hep bunlar alınırken, beğenilirken kendisini, kendi düğününü düşünür. Tabii bir insaf hissesiyle mevkiini tayin, hülyalarını tadil etmekle beraber bunlardan, bütün bu kumaşlardan, işlenmiş şeylerden, gümüş evaniden kendisine de küçük kıtada, daha az, daha ucuz, daha sade bir çeyiz tertip ederek içinden ta vicdanının derinlerinden türlü türlü emellere yol açardı. Şundan ben de alayım, varsın biraz sade olsun, bunun elbette bir ucuzunu bulurum ama daha küçük olacakmış, ne zarar var derdi. Bunlar eve getirilip de herkes başına üşüşünce ferhunde bir ateş parçası kesilirdi. Elinden gelse bunları kimseye göstermeyecek, kimsenin el sürmesine razı olmayacaktı bunlara bakmak, dokunmak hakkı küçük hanımdan sonra yalnız kendisine münhasır hükmündeydi. Onlar herkesten kıskanır, esirgerdi. Çarşıda refakat hakkını kimseye bırakmadığı gibi evde dikilecek, yapılacak şeyleri de kimseyi karıştırmazdı. Bir gece "Haydi, artık yoruldun, git de yat." dedikleri için hüngür hüngür ağlamış, saatlerce matem tutmuştu. Bir gün Sofra başında efendi ile hanım ufak bir fısıltıdan sonra Ferhunde'ye bakarak ikisi de gülümsediler. Onun yüreği oynadı, ihtiyarsız gözlerini indirdi. O gece Ferhunde olmayacak vesileler icat ederek beyefendi ile hanımın yanına girdi çıktı. O gülümsemenin manasına dair bir koku almak istiyordu. Kendi kendisine acaba ne var diyordu. Ne olduğundan adeta emindi acaba kim istiyor diyordu. Ertesi sabah hanımın sesi işitildi. Ferhunde seni efendi istiyor. Az kaldı düşecekti. Bir müddet cevap veremedi, bir hareket edemedi. Dizleri titriyordu. Efendinin yanına girince gözlerini kaldırıp bakamıyordu. Nihayet işte o saadet müjdesini almak dakikası gelmişti. Efendi kesik kesik başladı. Ferhunde sen Hasna ile beraber büyüdün. Seni şimdiye kadar ondan ayrı tutmadım. Sen de hepimizin memnuniyetini kazandın. Ferhunde nefes alamıyordu. Efendi devam etti. Şimdi Hasna yabancı bir eve gidiyor. Orada yanımda candan bir kimse bulunmayacak olursa pek ziyade sıkılacak. Nihayet düşündük. Seni beraber göndermeye karar verdik. İşitiyor musun Ferhunde? Hasna ile beraber gideceksin senden eminiz. Ona nasıl sadakatle hizmet edeceğini pek iyi biliriz. Sonra bir iki sene sonra hayırlı bir sırada da elbet sen de mükafatını görürsün. Anlıyor musun Ferhunde? Ferhunde anlıyordu. İlerledi, efendinin eteğini öptü ve kalbinde azim bir sevinçle çıktı. Evet seviniyordu. Peli bir vaziyette kalmaktan elbet böyle açık bir vaat almak daha hayırlıydı. Bir iki sene sonra bir iki senenin ne ehemmiyeti var? Göz açıp kapayıncaya kadar sene geçiyor. Hayırlı bir sıradan maksadı da anlamıştı. Kendi kendisine ne olacak küçük hanımın bir çocuğu olunca diyordu. Bu vakadan sonra Ferhunde'ye bir başka hiffet geldi. O güne kadar ufak bir korkudan hali kalmamıştı. Fakat bu defa işte Emel'in ufkuna ciddi ve sarih bir ümit dikilmişti düğünde Ferhunde'nin şahsiyeti taaddüt etti. Bir Ferhunde'den yüz Ferhunde çıktı. Her tarafta ona tesadüf olunuyor. Her iş başında o görülüyordu. Bu düğün bir nevi onun düğününün mukaddimesiydi. Böyle sevinç ve telaş ile kalabalığın içinde koştukça kendisine de bir parça gelin oluyor nazarıyla bakıyordu. Ona hep cihazlık cariye sıfatıyla kalfa, kalfa diyorlar ve ferhunde kalfa etrafında yükselen bu ihtiram hitabı arasında bir iki sene sonra bir hayırlı sırada yapılacak olan düğünün başlangıç lezzetini bugünden duyarak düğün evini sevinç ve telaşıyla dolduruyordu. Bugünden sonra bekleme devresi başladı. Doğrudan doğruya sormaya cesaret edemez, bir küçük istifsar kelimesinin müdahalesiyle gizli emellerine nüfuz edilmesine sebebiyet vereceğinden ihtiraz ve sükut ederek beklerdi. Fakat günler, aylar geçiyor, hala o beklenen şeyden bir haber gelmiyordu. Bir gün kızararak, utanarak, her vakit her şey hakkında teklifsiz görüştüğü küçük hanımından bu defa sıkılarak sormaya cesaret etti. Küçük hanımcığım, yap yalnız kaldık. Bize ne vakit bir eğlence çıkacak?'' Aldığı cevap hiç hoş değildi. Aman Ferhunde sen de hiç yeni gelinliğimi bilmeyeyim mi? O gün Ferhunde'nin başına ağrı geldi. Dilim dilim limon keserek kahveye batırdıktan sonra başına bağladı. Ve hep evin içinde akşama kadar böyle dolaştı. Artık zavallı kalbi isyan etmeye başlıyordu. Demek küçük hanım eskiyecek, ondan sonra çocuk doğuracak, daha sonra Ferhunde düşünülecek. Artık titizleşiyor, olmayacak bahanelerle kavgalar icat ediyor. Damat Bey biraz yüksek sesle bir şey söylese yukarı çıkıp saatlerce ağlıyordu. Sabahları kalktıkça yatağının içinde oturur ve uzun uzun düşünerek düğünden beri geçen zamanın hesabını bulmaya çalışırdı. Kendi kendisine Mevlüt'ten sonraydı. O sene yazın Kadıköy'üne gittik. Bir sene de Çamlıca'da kaldık. Şimdi yine yaz geliyor diye seneleri birbirine ekleyerek bir yekün bulmak ister. Sonra üç sene, üç sene olmuş. Nidasıyla hayret ederken birden bir şey kalbini kıvırırdı. Bir sene de yazı burada geçirdik. Demek dört sene oluyor. Dört sene. Küçük hanım hala yeni gelindiğini bilecek. O vakit küçük hanıma düşman olur, o sabah aşağıya indikten sonra bütün hizmetini ters bir tarafla, çatık kaşlarla görürdü. Bir gün evin içinde bir yeni haber duyuldu. Gelin hanım gebeymiş denildi. Ferhunde artık sıkılmadı. Bu haberin sıhhatinden emin olmak istiyordu. Küçük hanımına koştu ve tereddütsüz açıktan aşağı sordu. Ona gülerek galiba cevabı verildi. Oh! Bu müphem cevap onu nasıl üzdü günlerce haftalarca uykusu kaçtı. Nihayet haberin sıhhati tahakkuk edince Ferhunde büyük bir kalp istirahati, bir vicdan emniyeti geldi. Şimdi artık önünde meşkup bir bekleme değil, malum bir mühlet vardı. Bütün eski faaliyetinin neşesini tekrar buldu. Artık küçük hanımının yanından ayrılmıyor, gözünün içine bakıyor, o merdivenlerden inerken kollarına girmek istiyordu. İkide bir de sorardı, daha ne kadar var küçük hanım? Şimdi sekiz aylık mı oldu? Daha bir ay var, tam otuz gün desenize. Bu bekleyiş hele canı onu sarartıyor, kuvvetten düşürüyordu. Artık bütün hayatı bir marazi asabiyet içinde hummalarla geçiyordu. Çocuğu çıldırasıya sevdi, hemen bütün hizmetlerini üstüne aldı, Hele çamaşırları yıkamak vazifesini herkesten esirgedi. Zıbınlarını, gömleklerini çitiledi. Ta çamaşırlıktan sesi işitilirdi. Sevsinler de sevsinler, kendine göre çamaşırları da varmış. Fakat bütün bu muhabbetlerle beraber çocuk kendisine bir müjde getirmekte gecikiyor. Ferhun de ninni söyleyerek beşiği salladıkça aylarda birer birer geçerek o eski senelere katılmaya gidiyordu. O artık beklemez olmuştu. Şimdi bir fütür başlangıcının hissiyatıyla emellerine bir atalet geliyor ve ayakları gittikçe ağırlaşarak, endamı gittikçe çökerek evin içinde yorgun yorgun dolaşıyordu. Ona artık Ferhunde Kalfa denilmiyor, Sabit Bey'in dadısı deniliyordu. Bu ünvan başka ağızlara da sirayet ederek yavaş yavaş Ferhunde Dadı ünvanıyla tanınır oldu ve bu sanki onu 20 sene ihtiyarlattı. Bir bayram günü çocuğu dadısı ile beraber büyük babasına gönderdiler. Dönüşte büyük efendi dedi ki, biraz dursun ha Ferhunde, senin hizmetine artık mükafat zamanı geldi. O zaman efendi çekmecesinin kapağını açtı, kalemini baş parmağının tırnağında çıtlattı. Bir kağıt çekti ve düşüne düşüne her kelime için kalemini 4-5 kere hokkasına batıra batıra uzun uzun yazdı. Tekrar okudu, cebinden mührünü çıkarıp mürekkepledi ve ihtimamla kağıda bastıktan sonra bu ameliyatı dikkatle takip eden çocuğa uzatarak ''Al, sabit, dalına ver, artık rahat etsin.'' dedi. Ferhunde o dakikaya kadar anlamamıştı. Efendinin bu sözü hakikati birden tefsir etmiş oldu. Teessüründen, sevincinden oraya yığılı verecekti. Çocuğun elinden kağıdı alarak efendisinin ayaklarına kapandı. Demek o kadar zamandan beri beklenen saadet dakikası gelmişti. Demek o artık gelin olabilecekti ve şimdi aralarında birkaç beyaz tel fark olunan saçlarını bu kara şeyleri sarı, sapsarı, sırma gibi yapmak mümkün olacaktı. Bu akşam Ferhunde bu bahtiyarlık ücreti ile eve dönünce damat bey de buna kendi tarafından bir mükafat hissesi ile ilave etmek isteyerek Ferhunde dadı seni gelin etmek de benden sabiti çabuk büyüt mektebe verelim de dedi. Ferhunde'nin bir müddetten beri yavaş yavaş sönen, küllenen emel ateşinin üzerinden bir rüzgar geçmiş gibi oldu bu kağıt parçası bütün hülya kuvvetlerini ihya etmiş, tazelemişti. Onu sandıktan, bohçaların arasından çıkarıp öpüyor, derin derin esrarla dolu mealini düşünüyormuşçasına saatlerle bu yazılara bakıyordu. Sonra gider, gizlice bir aynada saçlarını muayene ederdi. Bir, iki, üç, oh, şimdi onlardan birçok vardı. Fakat madem ki boyayacak... Sabitin mektep meselesi iki büyük mateme karıştı. Büyük efendi ile büyük hanım birbirlerinin arkasından senelerce düğün ihtimallerinin önüne set çekerek aileyi matemde bıraktılar. Bu iki darbe Ferhun'denin emellerinde son kuvvetleri de ezdi. Artık bütün dünyaya hatta o kağıt parçasına küstü. Geceleri yatarken düşünmeye, hülya kurmamaya çalışıyordu. Şimdi zavallı kalbinde her şeyi fena gösteren bir acılık büyüdükçe Ferhunde'nin omuzları daha ziyade çökerek adımları daha ziyade ağırlaşarak şakaklarında gittikçe beyaz teller çoğalıyordu. Bir gece Hasna Hanım tiz bir kahkaha ile odasından çıkarak telaşla Ferhunde'yi çağırdı. Dadı, dadı! Şimdi Ferhunde'ye o da dadı diyordu. Ferhunde yanlarına çıkınca Hasna Hanım'la damat bey hala gülüyorlardı. Hasna Hanım dedi ki dadı haberin var mı? Senin kısmetin çıktı. Ferhunde hayretle baktı inanamıyordu. Aa inanmıyor musun dadı? İşte bey söylüyor seni sabitin lalası istiyormuş. Ferhunde hiç cevap vermedi, çevrildi ve dışarıya çıktı. Kendi kendisine mırıldanırken arkasından işittiler. Tamam diyordu. Bekle bekle de lalaya var. Ferhunde'nin lalayı istemediğine kanaat hasıl olunca bütün kolculara, eve gelip giden kadınlara, komşulara haber verildi ki evde gelin edilecek bir çırak var. Bugünden sonra Ferhunde için yeni bir humma devresi başladı. İzdivaç meselesi tekrar can bulmuştu. Hatta görücüler bile geldiler. Lakin zaman geçiyor, beyaz teller sönmeyen bir inat ile çoğalıyor ve Ferhunde hala bekliyordu. Bir gün Hasna Hanım dedi ki, Dadı bugün seninle nereye gidiyoruz biliyor musun? Sabit için kız bakmaya. Ferhunde şaşırdı. Nasıl? Sabit Bey evlenecek kadar büyümüş müydü? O vakit kendi kendisine hesap etti sabit için 22'sinde diyorlardı. Düğünden dört sene sonra doğmuştu. Hasna hanım gelin olurken 20'sindeymiş, onun küçük hanımdan iki yaş büyük olduğunu söylerlerdi. Şu halde hesabı bulamıyor. Bu seneleri birbirlerine ilave ederek o müthiş yekûnu keşfedemiyordu. Fakat ta kalbinin içinde bir düğüm burkuldu. Ferhunde bu düğünde de koşacak kadar kuvvet buldu. O kalabalığın arasında dolaştıkça bu defa güveyin dadısı, güveyin dadısı fısıltılarını işitiyordu. Bu gece odasına kapandı. Senelerden beri ihmal edilerek tel kullanan o artık eskimiş, sararmış, yazıları donuklaşmış kağıt parçasını çıkararak üzerine kapandı, ağladı, ağladı. Bu düğün de geçmiş, Aylar yine fasırasız zincirini sürükleye sürükleye Ferhunde'nin saçlarına bir kar tabakası daha ilave etmişti. Bir gece yeni güveyi gelin dadılarını içeriye çağırdılar ve yalvarmaya başladılar. Evet, Lala el an rica ediyor, başlarının etini yiyor, ahir ömründe sükün saatini onların lütfundan bekliyor. İkisi de Ferhunde'ye sarıldılar, sarkık yanaklarını öptüler, beyaz artık bembeyaz saçlarını okşadılar. Ne iyi olacaktı. Onları sarı vermeyeceklerdi. Onlar yine burada oturacaklar, yeni çıkacak bebeğe bakacaklardı. Gelin hanım gülerek, doğacak bebek namına değil mi Ferhunde bacısı? Diyordu. Evet artık bu yeni ünvana az bir zaman kalmış, birkaç ay sonra bebek çıkacak, ve Ferhunde artık gelin olmaya ikna edilen Ferhunde bu bebeğin bacısı olacaktı. Düğün günü bütün ev halkının ısrarına karşı duramayarak Ferhunde süslendi, köşeye oturtuldu, nihayet işte gelin olmuştu. Fakat saçlarını sapsarı, sırma gibi yapamamış, yapmak istememişti. Çünkü onlar artık siyah değil, beyaz, bembeyaz İpek gibi beyazdı